Rüyayı hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum abi.
Yapma be. Nasıl bir rüya görmek istersin?
Abi bir şey görmek istemem.
Yapma ya.
Evet.
Rüyamda bile görmek istemem diyorsun.
Evet.
Eyvallah, sen?
Ben de bir şey görmedim.
Görmedin mi abi?
Yok abi.
Hiç rüya görmüyor musun?
Yok abi, görmüyorum.
Atıyorsun.
Vallahi atmıyorum. Sen ne gördün?
Görüyorsundur da unutuyorsundur ya.
Sen ne gördün abi?
Eyvallah, ben seni gördüm. <laughs> Sağ ol. En son gördüğün rüyayı hatırlıyor musun?
En son gördüğüm rüya ölümlü rüyaydı. Birisini vurmuştum.
Yapma be.
Vallahi.
Neyle?
Bıçakla.
Katil.
Abi.
Sağ ol, affeder. En son gördüğün rüyayı hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum abi.
Vallahi.
Vallahi abi hatırlamıyorum.
Peki abi nasıl bir rüya görmek istersin?
Güzel.
Güzel nasıl? Anlat abi. Aç biraz.
Bilmiyorum yani abi.
Güzel olur musun abi? Nasıl olur?
Şey. Yani abi.
Ne?
Hay.
Sevgilin var mı?
Yok abi, keşke olsaydı.
Rüyanda bir sevgilin olsa nasıl olur?
Sarışın olurdu abi herhalde.
Ya da işte sen okudun, büyüdün, iş adamı oldun. Öyle bir rüyada görmek ister misin?
Yok abi, gerek yok.
Ne? Sen futbolcu musun abi?
Yok ama oluruz.
Olur mu senden futbolcu?
Oluruz abi. Olur belki.
Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Oo.
Evet.
Siz efendim?
O Türkçe çat pat biliyor.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Güldünüz.
Vallahi sizinle röportaj yapmıştık herhalde ya.
Daha önce mi?
Evet, Karşıyaka Çarşı'da.
Oo, her yerdeyim ben. Teşekkürler, sağ olun. Abisi merhaba. En son gördüğün rüyayı hatırlıyor musun?
Merhaba abi. Abi hatırlıyorum, dün gördüm.
Nasıl bir rüyaydı?
Vallahi abi futbolcuydum ya.
Wow.
Aynen, bir tane sevgilim vardı yanımda.
Gol attın mı?
Evet abi, iki tane atıyordum da.
Ha.
Sonra sevgilim alkışlıyordu işte, ben onu hatırlıyorum sadece. Sonra aynen.
Vallahi. Ay.
Sonra kalktık abi işte.
İyi bir rüyaymış ya.
Sağ ol abi.
Mutlu oldun tabii.
Çok mutlu oldum abi. Kalktığım zaman böyle yüzümde mutluluklar atıyordu.
10 numarasın.
Ha.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bir şey değil abi.
Rüyayı hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Peki nasıl bir rüya görmek istersin?
Fark etmez.
Kimi görmek istersin rüyanda?
Babamı. Babamı falan olur aslında.
Baban?
Öldü.
Yapma be. Ne zaman?
Geçen sene.
Başın sağ olsun canım benim ya.
Paylaşmasak olur mu?
Olur. Bana doğru.
Gördüm diye.
Evet. Sen değil.
Ben mi?
Evet.
Abi hiç aklıma gelmedi.
Tamam, peki nasıl bir rüya görmek istersin?
Rüya görmek isterim. Başarılı olduğum bir rüya görmek isterim.
Ya da hangi ünlüyü görmek istersin?
Bilmem.
Öyle de sorabilirim.
Ne görmek isterim? Hadiseyi görmek isterim.
Vallahi.
Evet.
Eyvallah. Oturmuşsunuz beraber ya da sahneye çıktın, kahve içiyorsunuz.
Evet, kahve içiyoruz.
Sonra beraber sahneye çıkıyorsunuz.
Tabii, evet.
Sen de şarkı söylüyorsun, onunla beraber vokal yapıyorsun.
Evet. Çok iyisin sen zaten.
Güzel olur mu?
Güzel olur, evet.
Şahane. Evet, sendeyim.
Merhaba.
Sen en son gördüğün rüyayı hatırlıyor musun?
Ben sevdiğim bir insanı görmüştüm en son rüyamda.
Kimdi?
Arkadaşım da.
Ha, beraber misin şimdi?
Hı hı.
Halen.
Evet, arkadaşım öyle.
Eyvallah. Daha sonrasında nasıl bir rüya görmek istersin? Ya da herhangi bir ünlüyü görmek ister misin?
Bir voleybolcuyu görmek isterdim ben de.
Aa,
Hı hı. Aynı maça çıkmak falan isterdim.
Nasıl bir rüya olmalıydı, olurdu sence?
Yani mesela Ebrar Karakurt'la oynamak çok isterim.
Aa, süpersin.
Çünkü çok seviyorum Ebrar Karakurt'u. Evet.
Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Size de başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Gitmeyin bir dakika. En son gördüğün rüyayı hatırlıyor musun?
En son gördüğüm rüyayı hatırlamıyorum.
Rüyanda görürsün.
Zaten çok rüya görmüyorum. <laughs>
Peki abi nasıl bir rüya görmek istersin? Ya da hangi ünlüyü rüyanda görmek istersin diye de sorayım.
Abi Rafa Silva'yı görmek isterim.
Bir daha söyle.
Rafa Silva.
Ne yaparsınız beraber abi rüyada?
Abi maç yaparız, top oynarız.
Vay. Sonra oturup bir kahve içer miyiz?
İnşallah abi, yemek yeriz.
Oo, harika. Abi senden iyi futbolcu olur mu?
Abi denedik zamanında da çok şey olmadı. Şu an istiyorum da pek.
Yürümedi mi?
Yani halı sahalardan devam.
Hadi ya. Ne olmak istiyorsun?
Ya ben mühendislik okuyorum.
Evet.
Makine mühendisliği.
Oo.
Ama futbolcu olmak isterdim.
Vallahi değil mi? Neyse her şey gönlünce olsun diyeyim ben sana.
Çok teşekkür ederim abi.
Başarılar diliyorum. Sağ ol, teşekkür ederim. Baba en son gördüğün rüyayı hatırlıyor musun?
En son gördüğüm rüya çok bir karışık rüyaydı ya böyle.
Hadi ya.
Evet ya.
Korkuttu mu seni?
Evet, korkuttu beni.
Eyvallah baba, sağ ol. Ne haber?
Ya sen
Sağ ol. En son gördüğün rüyayı hatırlıyor musun?
söylemesem daha iyi abi.
Ben de abi.
Söylemesem daha iyi.
Peki abi nasıl bir rüya görmek istersin?
Abi kızlarla bir rüya görmek isterim.
Vallahi.
Vallahi abi.
Sen?
Ben de abi.
Hadi bakalım. Rastgele.
Eyvallah abi.
Hatırlıyor musun abla?
Hiç hatırlamıyorum. Çok rüya görmem ben.
Aa, öyle mi? Peki nasıl bir rüya görmek isterdiniz?
Her şeyin düzgün gittiği bir dünya olduğunu görmek isterdim rüyamda.
Süpersiniz, kutluyorum sizi.
Ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sizlere de iyi günler.
Nereden
Silva Galatasaray'a 5 tane atıyordu.
Hadi ya. <laughs> Güzeldi. En son gördüğünüz rüyayı hatırlıyor musunuz?
En son gördüğüm rüya <laughs> hatırlamıyorum ya.
Peki nasıl bir rüya görmek isterdiniz?
Nasıl bir rüya görmek isterdim? <laughs> Küçük kıza sorsanız o daha güzel cevaplar verir size.
Oo, bıcı bıcı, ne haber?
Az önce bahsediyordu bana. Hangi rüyaydı?
Nasılsın? Nasıl bir rüya gördün? Söyle hadi.
Rüya şarkısını anlatıyordun bana az önce. Ha?
Oo, çok tatlı. Sen gördün mü?
Benim en son gördüğüm rüya hatırlamıyorum.
Yok mu? Hatırlamıyorsun.
Ben de hatırlamıyorum.
Teşekkür ederim. Canımsın benim ya. <laughs> Merhaba efendim. İyi akşamlar diliyorum. Merhaba. Nasıl bir rüya görmek istersin? Nasıl bir rüya görmek istersin? Merhabalar. Nasıl bir rüya görmek istersin?